Benimkinin haline bak. Benimki düştü. Bebeklerimizi havaya atıyoruz. Benim Barbie'm nasıl uçtu ama?
İnanmıyorum, Barbie gitti. Aa!
Ay, ya ya.
Ela, Barbie'nin oraya mı takıldı? Hadi al gel. Barbie düştü.
Barbie'm düştü.
Hadi bakalım.
Havaya uçacaksın.
Barbie'ler uçuyor. Barbie'ler uçuyor.
Havalara uçacaksın. Havalara uçacaksın.
Barbie'ler uçuyor.
Ay, kendim düştüm.
Ay, kafama geldi.
Benimki de takla attı. Benimki de takla attı. İnanmıyorum.
Ay, yanıma geldi.
Nasıl attım ama? Ayaklarından tuttum, nasıl attım?
Aa arkadaşlar, Barbie'ler uçuyor. Bakar mısınız? Ela ile Mirasu Barbie'lerini havaya atıyorlar. Ah, geldi.
Ay, o tarafa Çamur olmadı.
Düştü. Ela.
Çimler çamur değil, bu taraf çamur.
Evet, burası çamur. Buraya basmıyoruz.
Bir, iki, bir.
Hadi ikiniz bir aynı anda. 1, 2, 3 deyince bekle.
Bir,
1, 2, 3. Aynı anda atmadınız, olmadı. Alın elinize. Alın elinize, bekleyin. Ben 1, 2, 3 deyince 3 dedikten sonra atıyorsunuz havaya. 1, 2, 3. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bye bye.